Tgrt Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada Her Şey Var'a hoş geldiniz. Efendim bugün stüdyomda çok değerli bir konuğum var. Başarılı aktör Reha Beyoğlu bizimle birlikte. Hoş geldin sevgili Reha.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sizleri sormalı.
Bizler de çok iyiyiz. Sana o kadar çok sormak istediğim soru var ki, konuşmak istediğim oyunculuğun üzerine, çok başarılı bir oyuncusun bir defa. Oyunculuğun üstüne, projelerin üstüne çok konuşacak şey var. Ama öncesinde senin çok önemli, çok projen var ama çok önemli Reis ve Topal Osman projelerini konuşmadan önce bir fragmanı izleyelim, ardından konuşacağız.
Tamam.
Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bir şey bizi sindiremez.
Bugün bir adam öldürüldü Tayyip. Memleketi için canını verirdi.
Ne yaparsınız ulan? Bir kere ölür bir insan. Öleceksek adam gibi ölelim.
Herkes söz verir lakin sadece mert olanlar sözünü tutar.
Bizler hizmet aşkıyla yola çıkmış neferleriz. Akif'in de söylediği gibi her karanlık gecenin bir sabahı vardır. Her kışın bir baharı vardır. Kimsin, necisin bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var. Ölüm Allah'a kavuşmaktır. O yüzden boşuna nefesini tüketme. Biz ölümden korkmayız.
Hep havaya bakarsan yüreğin çukura düşermiş.
Bizi ölümle korkutacaklarını zannedenler, ölüme hazırlıksız olanlar.
Çok önemli iki proje. Reis'le başlayalım. Cumhurbaşkanımızın hayatını konu alan filmde sen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı oynadın. Şimdi söylerken bile ben böyle zorlukla söylüyorum, çok zor bir iş. Öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Tabii ki bu iyi bir oyuncu olmanın sonucu. Ama mesela bu süreç geldiğinde ne yaptın, ne düşündün? Hani kabul edeyim, etmeyeyim mi kaldın mı yoksa hayır ben bunu oynamalıyım mı dedin?
Yok, hiç tereddüt etmedim.
Hı hı.
Zaten proje bana gelmeden önce benim bir İran kanalı var. Çok önemli Türk dizilerinin oyuncuların Orta Doğu'da meşhur olmasını sağlayan Gem TV diye.
Hı hı.
Orada bir iç yapımlar projesini bitirdim Antalya'dan. İstanbul'a geldim. Bayağı bir kaldım Antalya'da. Oturuyorum arkadaşlar, kahvede çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Daha doğrusu okey oynuyoruz. Derken telefon geldi. Dediler ki müsait misin, boş musun? Boşum. Yani proje var mı şu an anlaştığım? Dedim hayır. Dedi ki böyle böyle işte Cumhurbaşkanımızın hayatı film olacak. Güzel.
Evet.
Senin boy kaçtı? Dedim boy 1.87. Güzel. Memleket senin Karadeniz. Evet Karadeniz. Dedi ki böyle olur mu? İşte seni düşünüyoruz. Dedim seve seve. Yani şimdi seve seve şöyle bir şey. Bir, bunun iki yönü var. Ben bir oyuncuyum. Rol gelir. Oyunculuk dramadır.
Hı hı.
Drama empati sanatıdır. O karaktere bürünürsün, sen senden çıkarsın, o olursun. İyi olursan izleyiciyi geçer. İyi olmazsan reyting almazsın, sinemada gişen olmaz, çakılırsın.
Hı hı.
Bir yerden de ben Cumhurbaşkanımızı seven bir insanım.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımıza değer veren bir insanım. Oy veren de bir insanım.
Hı hı.
Bunda hiçbir şekilde bir geri atışım veyahut da sırf oynadım tepki alırım diye kendimi kamufle edişim yok.
Tabii ki.
Gittim, anlaştım. İnanın bütçede sormadım.
Wow. Şahane.
Yani gerçekten birazdan da yine Topal Osman konusuna geleceğiz.
Hı hı. Evet.
Yeri çok farklı. İlk kez Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın hayatı çekiliyor. Rol bana gelmiş.
Muazzam bir şey gerçekten düşündüğümüz zaman, evet.
Ya bir ilki yaşamak gibi bir şey bu ve ben de ilki yaşamayı dedim ki ben bunun altına imza atarım.
Hı hı.
Çünkü oynamak konusunda gerçekten hiç zorlanmayacağım bir rol. Çünkü fantastik bir karakter değil. Yani senaristin yazdığı hayali bir karakter değil.
Evet. Gerçek bir karakter, evet.
Gerçek insan her zaman, çünkü oturdun, televizyonu açtığın anda sabahtan akşama kadar haber kanallarını aç. Oynayacağın karakter karşında.
Evet, öyle mi gözlem? Yani hep haberlere tabii ki Cumhurbaşkanı'nı izledin ama yani başka neler yaptın, neleri gözlemledin?
Çok kolay. Aynen. Ya şimdi vücut dili olarak, reaksiyon olarak, Sokağın insanı gibi, hani Kasımpaşa'da büyüdüğü için biliyorsun, hemşerin, seviyorsun, oy veriyorsun, saygı duyuyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun bir de oynarken oyunculuk gözle başlar. Gözlerle oynarsın.
Kesinlikle.
Mimiklerden sonra vücuda akar, bu içeriden dışarı çıkarmak gibi bir durum. Kasımpaşa'da gittik.
Ee.
Ondan ilk evi ahşap bir ev yandığını biliyorum ama apartmanları Piyalepaşa'da duruyor.
Hı hı.
Alt komşu da bizim Giresun'da hemşerimiz. Ben o mahalleye de gittim. Ben Cumhurbaşkanımızın çok yakın dostlarıyla, beşeri münasebeti olan insanlarla da konuştum. Reaksiyon da önemli. Çünkü filmde her şeyi bilmen lazım. Yani sadece Cumhurbaşkanı oynayacaksın, sadece katili oynayacaksın, sadece hırsızı oynayacaksın veya babayı. Ne olursa olsun bunun bayağı bir gökkuşağı gibi renkleri var.
Bir alt metni var değil mi?
Tabii tabii, yani bildiğin ekranlar karşısında gördüğün Tayyip Erdoğan'ın bilmediğin mahalle, sokak, arkadaşlarıyla, insanlarla beşeri münasebetindeki reaksiyonlarını bilmek zorundasın.
Hı hı. Mutlaka.
Onlar nasıl anlatıyor gözlemlerini. Bunları yaşadık ki o zaman da yine İhlas Haber Ajansı ile gitmiştik o sokaklara.
Hı hı.
Çok güzeldi. Hazırladım kendimi. Hiç zorlanmadım. Yani hiç zorlanmadım.
Ne güzel.
Yani yönetmenimiz Hüdaverdi Yavuz çekerken de gerçekten dedi ki yani endişem vardı. Hani çünkü Cumhurbaşkanı çekiyorsun.
Tabii ki.
Bıçak sırtı bir proje.
Çok bıçak sırtı.
Cumhurbaşkanı yaşıyor. Şimdi normalde telif hakkı var. Muvaffakatname. Şimdi Cumhurbaşkanı'ndan muvaffakatnameyi almak için de kafada bir sürü soru işareti var. Çünkü piyasada Ali Avcı diye filmin yapımcısı olmayan bir insanın yapımcısıymış gibi haber geçiyor.
Hmm.
Filmin asıl yapımcısı Artvinli Temel Kankıran. Hiç de bir film yapımcılığı yok. Tamamen Tayyip Erdoğan sevdasıyla parayı vermiş, film yapıyor.
Oo.
Cumhurbaşkanımızla Lütfi Kırdar'da görüştük.
Heh.
Söylediği cümle nereden buldunuz? Küçüklüğü de vardı. Küçüklüğünü canlandıran oyuncu kardeşimiz. Memnun oldu.
Ay o çok önemli değil mi?
Mutlu, yani tabii bunu sevindi. Yani sevindi derken mecazen söylüyorum.
Hı hı.
Muvaffakatnameyi o zaman verdi. Yoksa film direkt Tayyip Erdoğan oynadığım için muvaffakatname olmazsa telif hakkından dolayı sinemaya giremezdi. Cumhurbaşkanımız muvaffakatname verdi. Bunlar güzel şeyler. Oynadım. Hiç zorlanmadım. Senaryoda az önce mevzu bahis olmuştu. Birçok kelimeyi yönetmenimizle konuştum. Yapıcı bir insandı.
Hı hı.
Hocam dedim bu cümleler kimlikle örtüşmüyor. Zayıf kalıyor.
Senarist tarafını da söyleyelim izleyicilerimize ki senarist tarafı da olduğun için.
Yani eyvallah. Yani senarist hayal gücü geniş olup kaleme dökebilen insandır.
Hı hı. Evet.
Ben o anda genel kimlikle diyaloğu bağdaştırmaya kalktığımda eksik gördüm. Sahne önemli sahne. Çünkü gerçek bir sahne.
Hı hı.
Fragmanda da var.
Her şey gerçek, evet.
Esnafla konuşurken bir kız çocuğu bilezik getiriyor.
Hı hı.
Annem bunu gönderdi diye bir yüzük. O da kendi bileziği. Bu gerçek olan bir şey.
Hı hı.
Gerçeği yansıtıyorsak cümleleri de gerçeğe örtüşen bir şey olması lazım.
Olmalı. Hı hı.
Dedi yaz. Ben de yazdım. Dedi doğru olur.
Aa, çok güzel.
Böyle birçok repliğini
Yani projede oynamak dışında projeyi tam anlamıyla sahiplenmişsin de diyebiliriz.
kesinlikle yani bu Cumhurbaşkanımıza olan sevgimiz, saygımızın dışında oyuncu başrolde ne olursa olsun sadece bütçesine, parasına bakıp da ya ben paramı bakarım ondan sonra hırkamı alır çıkar giderim olmaz.
Hı hı.
İmza attığım projede başrolsen bunu sahiplenmek zorunda oluyorsun. Bu kişiden kişiye değişir tabii ki. Ben hem o maneviyat hem de Cumhurbaşkanımız olduğu için, bir ilk olduğu için
İlk gerçekten öyle.
ne diyeyim, sadece benzemeyen yönümüz gözlerimizdi.
Hı hı.
O kahverengi gözlüdür.
Hı hı.
Ben yeşile çalan bir göz, sadece bunun için bir lens taktım.
Yeşil, evet.
Onun dışında yani birçok insan sordu, birçok basından insan da sordu. Yurt dışından 20'ye yakın ülkeyle röportaj verdim.
Evet.
Hep sordukları plastik makyaj falan. Hayır dedim. Sadece saçımı taradım. Fondöten sürüldü.
Çok çok başarılı bir seçimmiş o zaman, öyle diyelim.
Lensimi taktım, oynadım.
Gerçekten fragmanla filmden de gördüğümüz kadarıyla. Peki sonrasında gelen tepkiler nasıldı izleyiciden?
İzleyiciden gelen tepkiler güzel. Ben birebir yani metrobüste, Marmaray'da ben normalde saçımı bu tarafa tararım.
Hı hı.
Bu saç kökü için derler ya sağa sola değiştir diye.
Evet.
O tarafa taradığımda zaten vücutta bünye de aynı olduğu için hemen çok duyuyorum. Metrobüste giderken bazen programlara da katıldığım olmuştur.
Hı hı.
Yine onun kıyafeti gibi. Giderken omuz vuruyorlar, konuşuyorlar. Duyuyorum ben bunları.
Hı hı.
Metro Marmaray'da giderken tam inecekken ya biz ineceğiz ama kaç lira konuşuyoruz. Bir resim çekilebilir mi? Siz değil miydiniz? Evet benim. Resim çekildiğim çok insanlar vardı.
Harika.
Ama en üzücü yanı sektör bunu kaldırmadı.
Evet, enteresan.
Yani sektör, yani bana rol geldi.
Tabii ki çok da önemli bir proje.
Şimdi sevgide serbestiyet, saygıda mecburiyet vardır. Yani Cumhurbaşkanını sevmeyebilirsin. Ama Cumhurbaşkanlığı makamı, bu ülkenin Cumhurbaşkanı.
Tabii ki.
Bana rol geldi. Şimdi oyuncuya rol gelir.
Tabii ki. Sen oyuncusun bir de, olur mu öyle şey?
Aynen. Şimdi Amerikan başkanı rolüyle nice insanlar film oynuyor.
Tabii ki.
Başkanı sevmeyen insanlar oyunculukta hani tepki göremezsin. Biz bir oyuncuyuz. Drama, empati. Ben o an rol geldi. Tayyip Erdoğan oldum.
Katili de oynuyorsun. Bir şiddetçi bir babayı da oynayabilirsin şimdi yani.
Her şey kesinlikle. Ona bakarsan Nuri Alço'nun öldürülmesi lazım.
Evet, gerçekten.
Yani bana rol geldi. Ben de bu rolü oynadım. Ben oynamasam başkası oynayacaktı. Bu rol, bu senaryo gelmiş.
Vallahi role hakkını da vermişsin. Gerçekten çok iyi gözüküyor.
Teşekkür ederim. Evet. Hani ben bunu oynadım ama sektör biliyorsunuz sektörümüz birazcık bu konu çok radikal.
Evet.
Ama üzülüyorum.
Çok keskin, evet.
Yani ben oynadım. Ben ondan önce nice projeler oynadım. Çok televizyon filmi, başrollerim var.
Hı hı.
4 tane yurt dışı projem var. Topal Osman'ı izledik, o var. Diziler var.
Topal Osman'dan da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Sözünü kestim ama ondan da bahsedelim.
Estağfurullah.
Atatürk'ün fedaisini oynadın. Topal Osman Atatürk'ün fedaisi.
Evet.
O projenden de bahseder misin? O da müthiş bir proje.
Şimdi oraya gelmeden önce şunu söylemek istiyorum. Tayyip Erdoğan nokta koyacaksak Ben filmden çok daha üst segmentini yaşadım.
Hı hı.
O film ne ki? Ama ben filmden dolayı bana rol gelmeyişine içerlenmedim. Tevekkül Allah'tan.
Hı hı.
Rızkı veren Hüda, sen değilsin. Bir yerden gelir.
Kesinlikle.
Ama kendi insanımız bile bundan dolayı rol vermeyişine üzüldüm. Bizim çocuksun, proje yapıyorsun.
Saçma.
En iyi projeler sizde, bize rol vermiyorsun.
Evet.
O ayrı bir şey. 2021 Ayasofya'nın birinci seneye devriyesinde külliyede bir tiyatral bir oyun sergilendi. Fatih'in Rüyası gibi.
Hı hı.
İşte Said Nursi karakteri çıktı, Necip Fazıl, Osman Yüksel Serden geçti ve ardından yine Fatih'in Rüyası akıyor. Necmettin Erbakan hocamız çıktı rahmetli. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Onun oyuncu onu canlandırdı.
Evet.
Külliye full dolu. Daha koronadan yeni çıkmışız. Ardından onu geri geldi, ışık söndü. Fatih'in Rüyası devam ediyor. Dedi ki işte Ayasofya'ya hocanın işte öğrencisi geldi. Zincirleri kırdı, ibadeti açtı. Alkış kıyamet. Cumhurbaşkanı, külliye büyük salon.
Evet.
Cumhurbaşkanımızın resmi, kürsü, her şey orada. Prompterlar hazır bekliyor ama kapalı. Herkes Cumhurbaşkanımızı beklerken oradan ben geldim.
Ee.
Yani Cumhurbaşkanımızın Ayasofya konuşmasını bir A4 sayfası full.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımızın kürsüsünde Cumhurbaşkanımızın karakteriyle Cumhurbaşkanımıza Emine Hanım, işte Hasan Doğan, bütün devlet erkanı full ben konuşuyorum.
Herkes
Vücut dilim, hareketler, hiç tıklama yok. Bitirdim ve çok güzel geri dönüşler aldım orada, kuliste.
şahane.
Çok güzel. Bunlar benim için onur verici, gurur verici.
Kesinlikle.
Ben sonuçta bir oyuncuyum. Oyuncu, drama, empati sanatı. O karaktere bürünürüm, oynarım, biter. Ben yine Reha Beyoğlu'yum.
Evet, aynen öyle.
Bu kadar basit. O filmden çok daha üst segment bir olaydı. Yani günümüzde birçok insan resim çekilmek için
Hı hı.
canhıraş mücadele ediyor. Ben Cumhurbaşkanımız külliyede, Cumhurbaşkanımızın kürsüsünde, karşımda prompterlar olsun, arkada Cumhurbaşkanımızın resmi, karşımda Cumhurbaşkanım, Emine Hanım, tüm salon dolu. Ben Tayyip Erdoğan olarak oraya çıkarım. Bu kimseye <laughs> gerçekten, ben yine dedim ya, rızkı veren Hüda.
Çok, çok büyük bir şey. Gerçekten. Gerçekten öyle.
Ben hiç böyle gözüm kırpmadan Cumhurbaşkanımızla ilgili İletişim Daire Başkanlığı'nın 100 yıllık işi 20 ile sığdı birçok klibinde amorsan da olsa görüntünün hepsi benim.
Hı hı. Hmm. Aa, ne güzel.
Aranırım, derim seve seve.
Evet.
Sonuçta ben oyuncuyum. Gelir, bütçesi vardır. Yani ben evimin kazancına bakarım.
Aynen öyle. Tabii sen bu işten para da kazanıyorsun.
Eyvallah. Öyle.
Tabii ki.
Topal Osman'a geldin.
Evet.
O ayrı bir maneviyat gerçekten. Ben Giresunluyum.
Hı hı.
Baktığınız zaman da Topal Osman Giresun'un kahramanı. Giresun'da merkezde, kalede anıt mezarı var. Şimdi her şeyin ilkini yaşamak o ayrı bir güzellik. Tabii yıllar önce 1960'lar 70'ler zamanında Ahmet Mekin oynamış.
Evet.
Ondan sonra hiç yok Topal Osman. Bir Ali Şükrü cinayeti gerçekten hala açıklığa kavuşturulamadı. Sayın Devlet Bahçeli geçenlerde Topal Osman'ın iade itibarı konuştu.
Hı
Çok önemli bir şey. İçin sinemanın ve televizyonun görevi diye.
hı.
Bunun üzerinden sinemada film yapıyor. Mesela bugün ben size sorayım. Şimdi Amerika istese dünyada ve istediği ülkeyi bir günde, üç günde yerle yeksan eder mi?
Eder.
Siz hiç Amerikan askeri birliğinin içine girdiniz mi?
Hayır.
Uzay üstüne girdiniz mi?
Hayır.
52. bölge falan girdiniz mi?
Hayır.
Nereden biliyorsunuz?
Evet.
Filmlerden.
Filmlerden aynen öyle dayattıkları şey. Evet.
Yani filmden izlerken siz sanıyorsunuz ki Amerika istediği anda Türkiye'de yerle yapamaz.
Doğru.
Yapamaz.
Yok, Türkiye edemez.
Yani toplum olarak bak, ırk olarak, nesil olarak baktığımızda kara savaşı insanların şehit olmayı şeref görecek, yapacak tek zümre gibi bir şeyiz.
Türkiye edemez. <laughs> Hı hı. Evet. Hı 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 hı. Evet.
Ama Amerika subliminal olarak sinemada dünyaya satar, senin cebindeki parayı alır, bilinçaltından da sana kendini büyük gösterir.
Hı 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 hı.
Biz de buna inanırız, kabulleniriz. Halbuki öyle bir dünya yok. Bu tamamen subliminal bir çalışmadır. Biz bunu yapamıyoruz. Biz bunu niye yapamıyoruz? Biz her yerimiz otokontrol dedin ya, hücreler yerleşmiş olduğu gibi sinemada da böyle. Baktığınız zaman en iyi filmimiz, en çok iş yapan filmimiz ne? Recep İvedik.
Recep İvedik, evet. Ve tüm serileri değil mi?
Recep İvedik, yine Recep İvedik. Düğün dernek geliyor gidiyor.
Evet.
Bir 4,5 milyon şeyimiz vardı işte Fetih 1453.
Hı hı, evet.
Bir aylığa bir şey yaptım ama baktığımız zaman toplumsal olarak bağdaştırıcı, bütünleyici bir proje yok.
Ay, evet.
Ama sinema yapımcısında da şu var. Burada da şimdi Şahan Gökbakar'ı da eleştiremeyiz. Kimsenin kafasına silah dayamıyor.
Tabii ki.
Ama bu filme giden insanlara reklamıydı, sinemasıydı, salonuydu. Bunun dışarının desteği mutlaka var. Sen absürt komediyle filme gittiğini sanıyorsun, uyuşuyorsun. Sen yolda Recep İvedik'i görsen, aynısını yapsa sana polisi aramaz mısın?
<laughs> Ay, tabii ki.
Yolda gören insanlar onu balta satırla kovalar.
Evet ama biz şimdi gülüyoruz.
Sinemaya gidiyoruz, cebimizdeki parayı veriyoruz, öğürüyor, böğürüyor ve biz buna gülüyoruz.
Aynen. Gerçekten öyle. <laughs> Evet.
Kendimize sorgulamamız lazım. Şimdi sinema yapımcısı da bunu görünce diyor ki millet küfüre, belden altı absürt komediye demek ki iş yapıyor. Yapımcı da bunu yapıyor. İşte Oflu Hoca'ydı, Sümela'nın şifresiydi.
Hı hı.
Daha nice daha küfürlü filmler var. Şu an şeyde internet televizyonlarında da var. İsim vermek istemiyorum. Belki reklama girer diye.
Hı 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 hı.
Hep küfür, hep belden altı. Niye? Çünkü izleyici bunu seviyor diye. Çünkü sinema risktir.
Evet.
Televizyonda bedavadan dizi izliyorsun ama sinemada para vererek izlediğin için seçici oluyorsun. Yapımcı da risk aldığı için diyor ki ben film yapacaksam en çok ne izleniyor?
Kesinlikle öyle. Risk almayayım, direkt para kazanayım.
Direkt diyor düz mantık, hemen absürt komedi, senaryosu da kolay yapıyor.
Evet.
En kötü verdiği parayı karşılıyor.
Evet.
Ama öbür türlü adam yapıyor, izleyici gitmiyor. 3 kişi, 5 kişi. Sinemada ya oyuncuya gider millet, ya filme gider, ya hava soğuktur gider, ya film sevdalısıdır, ne olursa olsun yine gider, ya da sevgilisiyle buluşacaktır, dışarıda mekan yoktur, boş bir filme gider.
İzlerim der.
Sinema izleyicisinin birçok yelpazesi vardır.
Hı hı.
Ama Türkiye'de bizim mesela televizyonda Kuruluş Osman var.
Hı hı.
Milyonlar izliyor. Yıllar 3-4 sene önce film yapıldı. Türkler geliyor, Adaletin Kılıcı. Ama iş yapmadı. Niye? Çünkü aynısı televizyonda bedava.
Evet.
Millet gitmiyor. Bilinmeyeni yapmak lazım.
Sevgili Reha'cığım, aslında bu sinema konusu derya deniz, işin içinden çıkamayız. İnşallah tekrar gelirsin.
Biraz fazla kaptırdım galiba.
Süremizin böyle ilk bölümümüzün sonuna geliyoruz.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Her zaman da bekliyorum. İnşallah yeni projenle bekliyoruz.
İnşallah Mevlam neylerse güzel eyler. Ben ağırladığınız için TGRT ailesine, TGRT Euro ailesine, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz geldiğin için.
İnşallah her daim muzaffer, muvaffak olursunuz.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet efendim, şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklamların ardından Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak.